Şimdi e, doğal sayıları okuma yazma birinci konumuz arkadaşlar. Atölye bilgimizi açtım. Şöyle bir bakalım neler varmış burada. Şimdi doğal sayılar okunurken bölükler kullanılır. Bölükler ne demek? E, sayıları üçer üçer ayırıyoruz. Basamak basamakların e, olduğu yerleri üçer üçer ayıracağız arkadaşlar. Bölükler kendi basamak grubundaki en küçük basamakla isimlendirilir. Şimdi basamakların ne olduğunu biliyorduk değil mi arkadaşlar? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar diye gidiyorduk.
Biliyoruz hocam.
Ee, şimdi mesela şurada şu şekilde bir örnek vermiş. Bak yine çizenler var sayfaya.
Öğretmenim E B A T V'de bile vardı o şeyler.
Evet.
Birler.
Tamam. Şimdi devam ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir örnek vermiş. altı yüz seksen dört milyon iki yüz otuz sekiz bin yüz kırk üç vermiş. Bunları biz okurken arkadaşlar ee, ve yazarken basamak basamak ayıracağız arkadaşlar. Bölük bölük ayıracağız. Mesela bölük bölük ayırdığımızda birler bölüğü. Bakın ilk basamağı okuyoruz. Bakın birler bölüğü, binler bölüğü, birler, onlar, yüzler, binler bakın. On binler, yüz binler, milyonlar bölüğü diye gidiyor. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Ee, Yusuf Emir'le İpek bir sorunuz var mı?
Hocam biz bu sayıları gittikçe öğrendikçe arttırabilir miyiz?
Evet, sonsuza kadar gidebilir arkadaşlar. Bunların ayrı ayrı isimleri de var. Daha sonraki e, yüksek okul okuduğunuz zaman bunları göreceksiniz.
Tamam hocam.
Matematikle ilgilenirsiniz. Elif İpek bir soru soracak mısın? Sor bakalım. Elif İpek. Elif'ten ses gelmiyor. Sesleri kapattım. Devam ediyorum arkadaşlar. Doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenilir. Bakın. En Evet, sorabilirsin.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Hocam biz dördüncü sınıftaki e, mesela matematik defteri falan kullanabilir miyiz?
Ee, yeni defter açarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Yeni defter her zaman daha iyi olur yani.
Hocam ben yeni defter açtım.
Güzel.
Ben açmadım hocam.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben şey eski matematik ders defterimde fazla yazmadım zaten. Fazla bir şey yazdırmıyordum.
Tamam, o, o zaman oradan devam edebilirsiniz. Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle konularımızı hızlı hızlı bir geçelim, anlayalım. Şimdi şurada demiş ki doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenir diyor arkadaşlar. Baktığımda o zaman nasıl oluyor bu? Şöyle bir kırmızıyla gösterelim. Bakın arkadaşlar, milyonuncu bölükten başladık. iki milyon. Bakın iki var sadece, milyonuncu bölükte olduğu için iki milyon diye okudum.
iki yüz otuz sekiz sayısını görüyoruz arkadaşlar ortadaki iki yüz otuz sekiz bin. Bakın binler bölüğü olduğu için. yüz kırk sekizi de direkt okuyorum. Bakın ee, ne yapacağız arkadaşlar? Birler bölüğündeki sayılarda bir daha açıyorum. Birler bölüğünü direkt okuyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir tane daha örneğimiz varmış. Şöyle dikkatlice inceleyelim. on sekiz okudum milyon. Milyonlar bölüğü olduğu için. Bakın on sekiz milyon. beş yüz yirmi bir binler bölüğü olduğu için beş yüz yirmi bir bin. iki yüz kırkı da direkt okuyorum birler bölüğünde olduğu için. Son bir örnek daha yüz kırk sekiz milyonlar bölüğünde olduğu için milyon. Burada ne var? Sadece bir var. Bakın sıfır sıfır bir bin demeyin. bir bin. Yani ya da bir bin değil de bin diye de okuyabilirsiniz arkadaşlar. elli bir diye de devam ediyoruz. Tamam mıdır burası? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şöyle bir örneklere bakalım. Mesela birinci örneği bana kim okuyacak? Kim okusun bana birinci örneği? Şöyle sıra sıra. Elif İpek söyle bakalım birinci örneği. Elif İpek sesin gelmiyor. Mikrofonunu açarsan sevinirim. Mikrofonda bir problem var sanırım. Evet, Elif İpek'ten ses gelmiyor. Mikrofonun bozuk olabilir canım. Zühre Naz söyle, ne buldun?
Hocam dört milyon
Hı hı.
üç yüz seksen bir bin
Hı hı.
beş yüz seksen bir.
dört milyon üç yüz seksen bir bin beş yüz seksen bir. Mükemmel. Devam edelim. Yusuf Emir ikinciyi söyle. Yusuf Emir.
Hocam beş milyon altı yüz seksen sekiz bin yüz kırk sekiz.
beş milyon altı yüz seksen sekiz bin yüz kırk sekiz doğrudur. Şöyle biraz daha böyle zorlaştıralım.
Hocam ben elimi indireyim mi? Söyledim.
E, e, söyleyenler elini indirebilir.
İndireyim.
Şunlara bakalım. Ee, bunu kim söylesin? Tanju söylesin. Tanju söylesin.
Öğretmenim sekiz yüz bir milyon üç yüz bin üç yüz sekiz.
Hı hı. sekiz yüz bir milyon üç yüz bin üç yüz sekiz. Alttaki çok güzel arkadaşlar. Dikkat edin altta. Bakın bir tane basamak sadece sıfır. Dikkat edelim buraya. Bunu da kim söylesin? Berat söylesin. Söyle bakalım Berat.
sekiz yüz on sekiz milyon
Bakın arkadaşlar sıfır bin diye bir şey yok. Binler basamağını söylemiyoruz o zaman. Bin demiyoruz. Binler bölüğü yok. sekiz yüz on sekiz milyon O zaman direkt birlere geç. Berat.
sekiz yüz seksen sekiz.
sekiz yüz on sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz.
Evet.
Anlaşıldı mı burası?
Evet evet.
Evet hocam.
Tamam, güzel.
Evet öğretmenim.
Arkadaşlar eğer bölükte sayı yoksa sıfır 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 diye geçiyorsa onu okumuyoruz arkadaşlar. Örneğin mesela var mı benzeri? Şu vardı, şu çok benzer olduğu için. Şunu bir de soralım. Sonra geçelim buraya arkadaşlar. Kaldır parmakları. Kaldır parmakları. Evet, bunu kim söylesin? Ee, tepeden. Efe Kaan söylesin bunu da.
Hocam yedi yüz on milyon
Hı hı.
yedi bin iki yüz. Hayır.
yedi yüz on milyon yedi, yedi bin, yedi bin iki yüz.
Tamam, doğru.
Şu ikisi gözükmemiş.
iki yüz.
Şöyle bir daha alalım. yedi yüz on milyon yedi bin iki yüz. Gayet başarılı ve doğru. Tebrik ediyorum seni. Anlaşıldı burası değil mi arkadaşlar? Okumalar gayet kolay. Ama peki şimdi bunu yazması. Evet, yazması önemli arkadaşlar şimdi.
Hocam, hocam.
Evet.
Şey, daha demin yaptığımızda bir yanlışlık mı var?
Hangisi canım?
Hayır.
Sonda yaptığımız.
Şu yedi yüz on milyon yedi bin iki yüz mü?
Evet hocam.
Ne buldun sen?
Hocam ben öyle buldum da şey binler basamağında bir yedi olmayacak mı?
bin yedi mi?
Evet.
Hayır bak. bin yedi diye okumuyorsun bunu. yedi bin diye okuyorsun. Kaç bin var? yedi bin. Hani bir bin dedim ya ben. O bir bini şöyle düşün. O bir bin veya bir bin diye okunmuyor. Yanlış oluyor o ifade. bin diye okunuyor. Hani bir yazan binler basamağında bir yazarsa bin diye okuyorsun.
Tamam hocam.
Tamam. bir bin değil o.
Tamam.
yedi bin mesela bu.
Tamam.
Mesela bu üç olsa üç bin olurdu. yedi yüz on milyon yedi bin iki yüz. Burası tamam mı?
Tamam hocam.
Güzel. Şimdi bunun bir de tersi var arkadaşlar. Ee, tabii bunu <laughs> tahtada yazıyla yazmak daha kolay olur. Ee, size çok yazdırmayacağım. O yüzden burayı kısa örneklerle geçiyorum arkadaşlar. Bunun etkinliklerini de vereceğim size. sekiz milyon yirmi üç bin beş. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Açtım. Bakın öncelikle milyon yazan yerden bölün buraya arkadaşlar. Şöyle hatta ben bunları yaparken şunu seviyorum. Bakın milyon diyor, bin diyor, bir de beş diyor. Bakın milyona kadar olan yeri böldüm. Bine kadar olan yeri böldüm. Bir de normal sayılı olan yeri böldüm. Zaten üç tane bölük oluşacak bakın gördüyseniz. sekiz milyon sadece sekiz yazıyorum arkadaşlar. yirmi üç bin sadece yirmi üç yazıyorum arkadaşlar. beş dediği için de sadece beşi yazıyorum. Bakın buraya beş yazıp bırakmıyorsunuz. Yüzler, onlar ve birler basamağını sıra sıra yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Burayı lütfen unutmayalım.
Ne demiş burada? Ee, dokuz milyon e, yüz on sekiz bin on sekiz. Şimdi bakın gördüyseniz arkadaşlar milyonda kestim. yüz on sekiz binde kestim. on sekizde kaldı. Açtım arkadaşlar. dokuz milyonda sadece dokuz var arkadaşlar. yüz on sekiz sayıyı yazıyorum. Ve on sekizi de direkt son olarak yazdım arkadaşlar.
Hayır, akşam.
Anlaşıldı mı burası?
Saat on bir oldu ha.
Evet hocam.
Lütfen arkadaşlar otur, e, konuşurken e, sesinizi kapatın arkadaşlar. otuz milyon otuz. otuz milyon otuz. Şimdi otuz milyon otuzu nasıl yapacağız arkadaşlar? Baktım burada. Şimdi ben burayı ayırdığımda bir milyon çıktı, bir de otuz çıktı arkadaşlar. Yani aslında binler basamağı burada yok. Bunu nasıl yazıyoruz? otuz milyon dediğinde otuzu yazdın milyonlar basamağında. Bakın ayırdık burayı. Fark ettiyseniz arkadaşlar binler bölüğümüz yok. O zaman binler bölüğüne full sıfır koyduk. Geriye ne kaldı? otuz kaldı. otuzu direkt ne yapıyoruz? Yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir mesela ah, çok güzel bir soru. Mesela yedi milyon ve on bir milyon. Zaten bunları yazmayı önceden de biliyoruz arkadaşlar. Bakın burada sadece neyimiz var? Milyonumuz var. O zaman ben birler bölüğü ve binler bölüğünü yazmayacağım arkadaşlar. Ne yaptım? Milyonlar tarafına yediyi yazdım. Sonra sıfırlarımı binler ve e, birler bölüğü için koydum. on bir milyon sadece milyon olduğu için arkadaşlar on bir yazdım milyonlara. Geriye kalan tarafları sadece ne ekledim? sıfır ekledim arkadaşlar. Şöyle aşağıda birkaç örneğimiz varmış. Ee, hmm, eşleştirin diyor. Ha, bu güzelmiş. Şöyle bir etkinliğimiz var. Etkinliği şöyle bir okuyalım arkadaşlar. Etkinlikte ne diyor? Aşağıda okunuşu ve rakamla yazılışı verilen doğal sayıları eşleştiriniz diyor arkadaşlar. Teker teker bir eşleştirelim bakalım oturduğumuz yerde. Bir eşleştirme yapalım arkadaşlar. Parmakları indirdim. Teker teker bir eşleştirme yapalım bakalım. Eşleştirmeleri yapalım arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. Zor değil ama lütfen bölükleri ayırırken doğru ayırın arkadaşlar. Bölük taraflarını ayırırken ne yapıyorduk? Milyonda bir kesiyorduk arkadaşlar. Mesela birincisini göstereyim şöyle bir. Böyle bir kesik atın arkadaşlar. Eğer kitabınız yanınızdaysa, aldıysanız kesik atın. Kitabınız yoksa e, kesik atmanıza çok gerek yok arkadaşlar. Hani e, oturduğunuz yerden de bir gözlemleyin arkadaşlar. Kitabınız varsa e, rahatlıkla yapabilirsiniz o yüzden.
Evet Barış, söyle bakalım ne buldun?
Öğretmenim A olan üçe gidecek. B olan öğretmenim bire gidecek.
Şimdi dur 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 dur. İlk önce sen bana biri söyle. Bir nereye gidiyor?
Bir öğretmenim B.
bire B dedi. Bakalım bir. Ee, bire B diyorsun. Hmm. Emin misin?
Evet.
bir B diyorsun. Yani şu söylediğin şey B'de. Başka bir fikri olan var mı? Hmm, yok gibi. Bakalım bire. bir B doğrudur arkadaşlar. Bakayım şöyle bir test ettim. Ee, farklı fikri olan var mı diye. iki nereye gidiyor? Can Yusuf söyle bakalım ne buldun?
Hocam
Evet.
altı yüz altı altı yüz altı milyon altı bin altı yüz altı diyor hocam. İkincisi C.
Yani ikincisi C mi?
Evet hocam.
Üçüncüsü de zaten otomatikman çıktı arkadaşlar. altı milyon altı bin altı yüz altı. Fark ettiyseniz o da ilk örnek oluyormuş dedik. Gayet kolay. Arkadaşlar tekrar ediyorum, bunlar YouTube'a yüklenecek. YouTube'a yüklendikten sonra videolarda elinizde kitap bulunmuyor ise çözdüğümüz her örneği ve konu anlatımını defterinize geçirmek zorundasınız arkadaşlar. Şöyle bir geçtim. Ee, şimdi diyor ki doğal sayılarda basamaklar ve bölükler arkadaşlar. Şimdi bunlara teker teker bir bakalım. Şimdi arkadaşlar her bölük üç basamaktan oluşuyor. Sağdan başlanılarak sola doğru her üç basamağa bölük adı veriliyor arkadaşlar. Şimdi nasıldı hatırlıyorsak arkadaşlar? Birler bölüğünden bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamağı diye gidiyor dedik arkadaşlar. Lütfen şu sesi kapatın. Hani sesiniz duyuluyor. Bölüklerde söylenmeyen basamaklara sıfır rakamı konuluyor arkadaşlar. Burası önemli bakın. Söylenmeyen basamaklara sıfır rakamı konur dememiz çok önemli. Ve öncelikle de söyleyeyim, bölük adı verilen her zaman e, üçer üçer ayırıyoruz ya. Sağdaki ilk basamak bizim bölük adımız oluyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu şeyi kapatalım. Ha. Ee, birler bölüğünde birler basamağıyla başladığı için birler bölüğü deniliyoruz arkadaşlar. üç basamak atladık. Binler bölüğü de binler basamağıyla başlıyor arkadaşlar. Milyonlar bölüğü de milyonlar basamağıyla başlıyor. İsimleri bu yüzden buradan geliyor arkadaşlar dedik. Söz isteyenler var. Ee, hemen bir tane kişiye verelim. Halil Arda ne oldu?
Halil Arda?
Hocam ben şey için söz istiyordum.
Hmm.
Hani soru soruyorsunuz ya, o yüzden.
Soru. Şöyle bir sorusu olan var mı dedim de hani sorusu olan parmak kaldırsın.
Benim sorum yok hocam.
Tamam. Arkadaşlar herhangi bir soru sormayacaksanız indirebilirsiniz parmağınızı. Şevval'in sorusu var sanırım. Parmağı yine havada. Şevval sor.
Evet. Hocam yaptığımız şeylerden e, canlı dersi defteri yapacak mıyız?
Eğer e, atölyem yoksa elinde deftere yazmak zorundasın. Evet. Ne işlediysek deftere yazıyorsunuz arkadaşlar. Eğer atölyem kitabınız yoksa.
Tamam hocam. Tamam.
Şimdi e, aşağıda ne demişiz arkadaşlar? Devam ediyorum atölye bilgisinde. Her bölük arasında bir basamak kadar boşluk bırakılır diyor arkadaşlar. Yani her bölük arasında bir basamak kadar boşluk bırakıyoruz. Bakın fark ettiyseniz yazarken boşluklu yazılmış arkadaşlar sayılar. Yani üçer üçer e, yazıp aralarında ne yapıyoruz arkadaşlar? Boşluk bırakıyoruz. Fark ettiyseniz benimki gibi çizgi atmış arkadaşlar. Okurken nasıl okuyoruz? beş yüz seksen bir milyon. Bakın milyonlar bölü olduğu için. otuz bir bin binler bölü olduğu için ve beş de en son bölümümüzdeki sayı olduğu için. Birler bölüğünde hiç e, bir şey eklemiyorsunuz arkadaşlar. Mesela milyonlar bölüğü seksen dört, binler bölüğü beş yani sıfır sıfır beş, birler bölüğü de sıfır kırk sekiz demiş. Sayıyı birleştirdiğimizde yukarıdan aşağıya doğru birleştirip seksen dört milyon beş bin kırk sekiz diye yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek vermiş. Bir iki örneğine bakalım buranın. Aşağıdaki sayıları bölüklerine ayırınız demiş arkadaşlar. Şimdi bölükleri ayırırken ne yapıyorduk? Sağdan sola doğru gidiyorduk arkadaşlar. Bakın her zaman birler bölüğünden itibaren devam ediyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz ayırıyorum. Bakın nasıl ayırdım sayıları. Üçer üçer ayıracağız arkadaşlar. Ayırdığımda altı milyon dört yüz otuz bir bin iki yüz otuz yedi oldu arkadaşlar. Aynı şekilde burayı da ayıralım. Bakın sağdan sola doğru ayırıyorum. Üçer üçer. üç ayırdım. üç ayırdım. Bu da ne oldu? sekiz milyon beş yüz kırk üç bin iki yüz on oldu arkadaşlar. Şimdi size birkaç tane soru soralım şöyle aşağıdan. üç tane buradan size soralım. Parmak kaldır bakalım. Kim yapacak? Parmak kaldır. Parmak kaldır bakalım. Bana bunu nasıl yapıldığını, e, söylemeniz dışında sayıyı okumanız daha önemli arkadaşlar. Bana burada yazılan sayıları okuyun arkadaşlar. Direkt okuyacaksınız. Yani göz olarak ya da yazarak bölüklere ayırın arkadaşlar. Sonra bana bu sayıyı okuyun. Bölüklerini ayırın ve bana okuyun. Benim bölükleri ayırıp okuduğum gibi. Ee, Esma Nur söyle bakalım.
Evet hocam.
Hı.
Oku.
Hocam dokuz yüz seksen yedi milyon
Evet.
altı bin elli dört
altı bin. altı bin elli dört mü bu? Şimdi bak nasıl yapıyorduk? Dinle beni. Dinle beni. Bakın sağdan sola doğru eğer sayıları böyle bitişik yazdıysa ne yapacağız? Bölükleri ayıracağız. Sağdan üç tanesini ayırdım. Bir daha üç tane ayırdım. Fark ettiyseniz basamak, e, bölük bölük çıktı arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. Burayı okuyoruz arkadaşlar. Milyonlar bölüğünü okuyup ne yazıyor burada? Esma. Ne?
dokuz hocam dokuz yüz seksen yedi milyon
Heh. Sonra bakın hep sondaki milyonlu, milyon diye okuyoruz. Burada mesela binler bölüğü olduğu için bin diyeceğiz sonunda. Oku bakalım burayı da.
altı yüz elli dört bin
Heh. Sonundakini de direkt okuyorsun.
üç yüz yirmi bir
Birleştir şimdi hepsini.
dokuz yüz seksen yedi bin milyon altı yüz
Bak dokuz yüz seksen yedi milyon.
Ha, tamam hocam.
altı yüz
dokuz yüz dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin
Hı hı. altı yüz elli dört bin.
üç yüz yirmi bir.
Süpersin. Ayırdık. Okunuşu da doğrudur. Bunu kim yapacak? Bunu kim yapsın? Gökçe Naz yapsın. Gökçe Naz söyle. Gökçe Naz.
Hocam
Evet.
altı yüz milyon
Hmm.
yedi bin
Hmm.
iki yüz seksen üç.
Çok iyi. Arkadaşlar tekrar dediğim gibi mesela burada ayırırken farklı da ayırttırabilir. Şimdi biraz değişik bir örnek bakalım. Şöyle şuradan değil de. Aynen şu iki örnek güzel. Mesela şu iki örneği aldık. Arkadaşlar dedik beş yüz altmış sekiz milyondan başlamayın. Bakın sağdan sola doğru basamakları ayırarak okuyun. Mesela ben yine sağdan sola doğru yapıyorum. seksen beş kaldı. üçer aldım. sekiz yüz on iki kaldı. Bakın burada elli altı kaldı. Şimdi bu elli altı milyon sekiz yüz on iki bin seksen beş diye okunuyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Ama sen bunu gidip de diyelim silgiyi aldım, sildim. Bana gelip böyle okumayacaksın. Hani soldan sağa doğru yapmayın. beş yüz altmış sekiz milyon yüz yirmi bin seksen beş diye bunu okumayacaksınız. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sağdan sola doğru bakın basamakları ayırıyorum. Sağdan sola doğru olduğunu unutmayın. Mesela altındakini kim yapacak bana? Parmakları indirdim. Bir daha kaldırın bakalım parmaklarınızı. Yapanlar kaldırsın. Kaldır, kaldır, kaldır. Sakın ha bana hatalı okumayın bunu. Kızarım. Yusuf Emir söyle.
Açamadım mı sesini? Ben açayım dur. Hah, Yusuf Emir söyle.
Hocam bu
Evet bu.
altı yüz seksen dört milyon
Yusuf. Ben daha dem-, ben daha demin ne diyorum?
hocam hocam altmış sekiz milyon dört yüz yedi bin dokuz yüz yirmi bir.
Evet. Hı. Arkadaşlar tamam, elinizde yazacak bir şey, ayıracak bir şeyiniz yok biliyorum ama gözünüzle sağdan sola doğru ayırmaya çalışın. Bakın tuzağa gelmeyin. altmış sekiz milyon, aha, altmış sekiz milyon dört yüz yedi bin dokuz yüz yirmi bir.
Ben mouse'la ayırdım hocam.
Tamam mıdır burası? Sıkıntı yok.
Tamam hocam, az daha yanlış dedim.
Hı, söylemek yok yanlış. Şimdi burada bir de, e, şey olarak veriyor. Bölükleri ek, bölükleri yazınız diyor mesela. Burada milyonlar bölüğünde ne var? sekiz, binler bölüğünde dört yüz yirmi bir, birler bölüğünde de sekiz yüz altmış dokuz var. Bakın bunların hepsini şekilli olarak defterlere geçiriyorsunuz. Her örneği deftere geçirmekte sorumlusunuz kitabınız gelene kadar. Ya da kitap almayacaksanız da geçirmek zorundasınız arkadaşlar. Ee, mesela bana burada milyonlar bölüğünü kim söylesin? Hemen ee, Buğlem söylesin. Buğlem bana e, milyonlar bölüğünü söyle.
kırk sekiz.
kırk sekiz. Binler bölüğünü bana kim söylesin? Ee, Halil Arda.
iki yüz, iki yüz yedi bin.
Şimdi bak binler bölüğünde iki yüz yedi diyorsun. Bakın bin demiyoruz. Zaten bölüğü soruyor sana. Orada ne yazıyorsa onu okuyacaksın. Bölükleri soruyorsa arkadaşlar, tamam mı? Bölükleri soruyorsa bin demene gerek yok. Sadece orada yazan sayıyı okuyorsun. Birler bölüğünde ne var peki? Kim söylüyor? Kim söylesin? Şöyle kalkmayanlardan Bilal söyle.
iki yüz doksan üç.
iki yüz doksan üç doğrudur. Arkadaşlar fark ettiyseniz direkt yazıyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız yok dedik. Ee, buradaki diğer sorular çok o kadar önemli değil. Heh, şimdi diyor ki bunun tersini yap. Bana sayıyı oluştur diyor. Bak şimdi. Şöyle alsak daha iyi olur. Milyonlar bölüğüne altı koymuş. Binler bölüğüne sekiz yüz kırk üç koymuş. Birler bölüğüne dört yüz otuz altı koymuş. Arkadaşlar resmi kopyala, sağ tarafa yapıştır. Ama bakıyoruz. Üçerli mi değil mi? Eğer üçerli ise rahatız. Ama üçlü değilse sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Mesela bu örneği ben yapayım. Milyonlar bölüğü altı ise altıyı yazdım arkadaşlar. Bunun solunda iki tane sıfır olduğunu biliyoruz değil mi? Ama yazmamıza gerek var mı? Yok. Çünkü, e, devam eden bir milyon tarafı yok. Hani milyarlar bölüğü yok. Binler bölüğünde ne var arkadaşlar? sekiz yüz kırk üçü koydum.
Birler bölüğünde de dört yüz otuz altı var. Onu yerleştirdim arkadaşlar. Bakın dümdüz yazıyoruz aslında. Ama mesela örnek şuna evrilirse. Adam diyor ki bak mesela bak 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 hemen senin kafanı karıştırmış. Bakın hiçbir şekilde korkmayın. Bakın birler bölüğünü yukarı koymuş. Milyonları ortaya koymuş. Binleri sona koymuş. Kafanı karıştırmak için yapıyor bunu. Bak yerleştiriyorum. Bakın birler bölüğü en sağ altı yüz kırk üç. Ortamızda ne var? altmış sekiz var. E, pardon bak ben de kafam karıştı. yetmiş üç var. Binler bölüğü. Sonumuzda ne var? altmış sekiz var. Fark ettiyseniz arkadaşlar binler bölüğünde yetmiş üçü yazdık ya buraya. E burada üç tane sayının olması gerekiyor. Ben bunu ayırdığımda nasıl ayırıyorum? üçe, üçe ayırmam gerekiyor değil mi? Ama hepsinde üçer tane olması gerekiyor. Milyonlarda çok o kadar gerek yok ama hepsinde üçer tane olması gerekiyor. O zaman ben bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Başına bir tane ne koyuyorum? Sıfır koyuyorum arkadaşlar. Yazarken nasıl yapacağım? altmış sekiz milyon bakın yetmiş üç bin altı yüz kırk üç. Eğer burada biz sıfır göremiyorsak, burası üç tane yazılıyorsa başına ne yapacağız? Bir tane sıfırı yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi C örneğini bir yapmaya çalışın. Bakın karışık veriyor. Bak ben bile bazen karıştırabiliyorum. Sen karıştırma. Tamam mı? Hadi bakalım. Hızlıca yapalım bunu. Binler bölüğüne yedi koymuş. Milyonlar bölüğüne sekiz yüz kırk üç. Birler bölüğüne de seksen dört koymuş. Arada sıfır varsa yerleştirin. Mesela binler bölüğüne bir tane koymuş. Yazarken dikkat et. Hatta şöyle bakın kutu kutu ayırayım. Kutulara yazın böyle bakın. Milyonlar, binler, birler. Bunu kim yapsın? Gökçe Naz söyle bakalım. Sayıyı direkt söyle. Ya da hani nereye ne yazıyoruz? Milyonlara ne yazacağız mesela? Söyle bakalım. Gökçe Naz. Alo. Gökçe Naz sesin geliyor mu? Gelmiyor. Dur bakayım bir açayım. Gökçe Naz.
Hocam ben yapayım ya.
Heh geliyor.
Hocam duyabiliyor musunuz?
Heh şimdi gel. Milyonlara ne yazıyoruz?
sekiz yüz kırk üç.
Çok iyi. sekiz yüz kırk üçü milyonlara yazdık. Peki binler bölüğüne ne yazacağız?
Binler bölüğüne yedi.
Peki yediyi yazdım ama burada bak boşluk kaldı. Buralara ne yazacağım peki?
Sıfır.
İki tane sıfır yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar binler ve birler bölüğü her zaman sıfırlarını hak ediyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birler bölüğüne ne yazıyoruz peki?
Seksen dört.
seksen dört diye kalacak mı peki?
Hayır.
Başına ne yapacağız? Bir tane sıfırını yerleştireceğiz arkadaşlar. Bakın burayı unutmuyoruz.
Hocam bana
Hayır.
Evet, son bir tane şöyle bir sorumuzu yapalım. Devam edelim arkadaşlar.
Hocam ben yapabilir miyim?
Ben yapabilir miyim diye demenize gerek yok diyecektim. Dersimiz bitti. E, diğer derste buluşuruz o zaman. Soruya devam ederiz.